Yavaş yavaş. Lan. Hı? Ya oğlum kasmaya gerek yok kendini ya. Geç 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 geç. Lan. <laughs> Yedi salak. Lan lan. Şimdi iyice arayalım etrafı.
Salak mısın oğlum ya?
Ha. İşte burada. Lan. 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 Hay. Ha. Eyvah.
Al.
Ne yapıyorsun lan? Lan. Lan oğlum kapılar kapanıyor. Lan. Aha. Eyvah. Lan. Lan oğlum şunların tiplere bak, bunlar bizi keser lan. Hay TNT'ler.
Hey sen, ver onu bana. Ne bakıyorsun öyle durma. Ver elindekini.
<laughs> Geri zekalı. <laughs> Yediler.
Hayır.